Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır dedikten sonra ons altın, gram altın, gram gümüş analizimizle karşınızdayız. Haftada bir veya iki kere yer vermeye çalışıyorum. Şimdi ons tarafına bakacağız. Öncelikle bu yayındaki videodaki anlatmış olduğum hiçbir yorum ve analiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra mevzuya göz atıyoruz. Evet, şimdi en son yapmış olduğumuz yayında 3325 hattının ve 3275 hattının burada güçlü olarak bizi tuttuğunu söylemiştik. Çünkü neden? 3500 3435 hattı yukarıda direnç bölgemiz. 3165 3125 hattı aşağıda destek bölgemiz. Ons bu aralıkta gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Tamam mı? Şimdi bu kardeş 3325 hattında alıcı buluyor. 3275 hattına daha önce geldiğinde oralarda daha iyi alıcı buldu. Ama ve lakin buradaki yapıyı ne diyoruz? Her zaman için ikili bir kademe olarak düşüneceksin. 3500-3435 tepesinden 3275'e kadar olan bölgeyi bir kademe, yani burası bir hat. 3275'in altına sarkar ise 3125'e kadar olan bölgede bir hat olarak burada düşünmelisin dedik. Şimdi şunu şöyle yapalım. Çok pardon. Şöyle geçeyim. Daha rahat olsun. Evet. Şimdi bu aralıklarda tabii çeşitli talep, arz talep noktaları da var. Örneğin burada 3229 noktası falan var. Ama şu anda mevzu orası değil. Dünkü gelen haber akışı ile birlikte Trump'ın Fed guvernörünü şutlaması sonucu birazcık buralardan tepki aldık. Zaten altının yani genel klasik hareketi içerisinde geliyor. Burada bizim dikkat etmemiz gereken yer tepe nokta 3400-3500 hattının direnç hattının kırılması. Burası kırıldıktan sonra mevzu başlayacak. Ama altının yapısını bildiğimiz için altın bu aralıktaki konsolidasyonu devam ettirir. Neden? Çünkü burada toplama bölgeleri var. Yani 3275'i kurumsallar ve devletler toplar, alır.
3325'i alır devletler ve kurumsallar. Tamam mı? Aşağı doğru gelirse, yani bu biraz zor gibi gözüküyor mevcut konjonktürel durumlarda, dünya hareketleri, dünya haber akışlarına falan baktığımızda. Ama ola ki oldu ve aşağı doğru bu kardeşi alırlarsa 3229, 3165 ve 3125 hattı ciddi kurumsallar ve devletlerin toplama bölgeleri olarak kendini gösteriyor. Altın artık belirli bir ons bacağından bahsediyorum şu anda. Belirli bir şeye oturdu. Yani belirli bir hatta oturdu. Oyun planı artık burada altının. Düşebileceği maksimum seviyeleri bence buraya kurdu. Ve buraya bir ziyaret daha gerçekleştireceğine inanıyorum ben. Artık ne zaman olur bilmiyorum tabii bunu. Çünkü burada tekrar bir maliyetlenmek isteyebilirler yani. Tamam. Dolayısıyla şu anda 3225, 3275 dolar hattı değerli bir bölge olarak, kana kadar bu kanalın ortası da olsa değerli bir bölge olarak kendisini gösteriyor dedik. Pekala. Geçelim şimdi ons tarafından gram tarafına. Gram altındaki mevzu sıkıştı. Şu anda sıkıştı. Buradaki kanal sıkıştı. Buradaki kanalın yukarı mı patlatacak, aşağı mı patlatacak bunu göreceğiz. Bugün gelen haberler ons bacağında hareketlilik yarattığı için bu kardeşimiz de bu kanalda şu anda tutunuyor. Şuralar artık 4471 hattının şu ara bölgesi, üçgen bölgesi, burası sıkıştı. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu. Buradan yukarıya sert patlatışlar dolar TL bacağında bir sıkıntı olursa, yani dolar TL bacağında bir patlama olabilir mi olamaz onu bilmiyorum. Ben dolar TL analizi yapmıyorum ama oradaki gelişmelere yönelik, oradaki gelişmelerle birlikte burada sanki bir böyle sıkışıklığın yukarıya doğru patlayacağı bir yöne gidebilir. Ha, aşağı kırılım olursa ne olur? Aşağı kırılım olursa TL bacağında 4187 TL ilk bizim karşılaşabileceğimiz noktadır. Burada mevzu 4187'deki destek hattı çalışır mı çalışmaz mı onu o zaman görürüz. Ama şu an bir karar aşamasına doğru ilerliyor. Özellikle Eylül ayına girerken 1 Eylül 3 Eylül gibi falan böyle buralarda bir karar vermek isteyebilir. Yukarı mı patlatacağım, aşağı mı patlatacağım? Yani yukarı patlatırsa zaten artık 5000 TL'lere kadar yolu var. 5200, 5187 falan oralara kadar gram altın tarafı 4471'in sert kırılımı ile birlikte yolculuğunu başlatabilir. Ama ve lakin şu anda bir kırılım olmadığı için de öyle net bir şey söyleyemiyoruz. Bir düzeltme gelebilir mi?
Olabilir çünkü dediğim gibi RSI güç göstergesi aşağı doğru gelirken tepeler burada biz günlük bazda yukarı doğru tepeler gidiyor. Bir uyumsuzluk var. Tekrar bir düzeltme hareketine giriş olabilir mi olamaz mı? Buna bakacağız. Dediğim gibi yani Eylül ayı içerisinde, Eylül'ün ilk haftaları falan muhtemelen bir karar verecektir. Yukarı mı patlatacağım, aşağı mı patlatacağım şeklinde. Evet. Gram gümüş tarafına bir göz atalım. Gram gümüş tarafında da 51.50 zorlanıyor. Tekrar denedik, tekrar geçemedik. Dolayısıyla da artık gram gümüş tarafında o da bir karar aşamasına gelecektir. Çok yüksek ihtimal. Şurayı bir toparlayayım. Biraz daha küçük zamansallığına bir bakalım bu arkadaşın. Bak sürekli buradan bizim çektiğimiz bu hattan red yiyor. Görüyor musun? 51.50 hattından sürekli red yiyor ama tekrar geliyor. Dolayısıyla bir geri çekilme dahi yaşansa bu çok can acıtacak bir seviyede olmayabilir. Hemen şuradan bu adam bunları güzel çalıştırıyor çünkü. Altındaki ilk destek zaten 50-50 görüyorsun, küçük kısa vadelerden bahsediyorum. Ondan sonra da 48-30 var. O da neresi? 50 günlük EMA'nın geçtiği yer. 48-30, 50-50 alt taraftaki desteklerimiz. Onlar da çalışmazsa artık 46-62 kısa yollu günlük destek hattının bir seviyesidir. 46-60 ve 44-80 civarları aşağı taraftadır. Ama ben mevzunun en fazla 48,5 civarına kadar falan böyle bir geri çekilme yaparsa o da, çünkü güçlü duruyor burada. Dolayısıyla da bir de haftalık mumuna bakayım. Öyle çok sıkıntılı bir şey yok. Gayet güçlü bir mum bırakmış. 51.50'nin kırılımı ile birlikte bu kardeşimiz de yoluna devam edecektir diyoruz. Evet. Gram gümüş tarafı da bu şekilde dedikten sonra anlattıklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.